Merhaba dostlarım, Inversion'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Flybots?
Burada bırakmıştık oyunumuzu en son. Şimdi görevimiz yakındaki bölgeyi araştır ve seni yüzeye çıkaracak bir yol bul. Hadi gel bakalım Leo'cuğum. Şu silahlarımıza bakalım. Bu ne ya biz? Allah dur, yanlış şeye bas.
Come on, this way.
Hadi. Bura ne olmuşsa paramparça etmişler burayı. Şu bizim silah bayağı etkili ya. Enerji silahı herhalde, bu silah yeni.
Going back. Who knows what awaits us in this fucking place? Watch it!
Asasinler de geldi, al.
These girls can really move in zero-G.
Oo, hem de bombacı da geldi. Lan! Lan oğlum, reload yapıyorum. Leo'cuğum neredesin? Oğlum ölüyordum lan az daha. Neredesin sen? İyi bir yoldaş değilsin sen Leo. Of. Seni vuramadım abi. Aşağıdaydın çünkü. Bitti herhalde. Leo gel lan, yine her şeyi bana yaptırdın ha. Az değilsin. İleriden çatışma sesleri geliyor abi.
Look, more of these flying robots. And they're killing the Lutadores. Seems the robots are guarding this place. Yeah, who's controlling them?
Belki de Lutadorlar yer altında yaşayan uzaylıların şeylerini bulmuş, kalıntılarını bulmuş bir ezik bir imparatorluktur abi.
This looks good. Maybe they'll kill each other.
Havalandırma gibi ya burada. Ne biçim böyle kapı ya. Of of, direkt ağır ateşle karşılaştık.
Lutes have no chance against them.
Dur bir kendimi toplayayım abi. İyi çabuk patlıyorlarmış. Ufak dronlar. Aa, abileri geldi.
Thing moves too quickly. We need to slow it down.
Hop lan Leo, bana hiç demiyorsun, kendin kaçıyorsun ha. Çakal Leo seni. Hadi abi hadi.
Bots are strong. The Lutes have no chance against them.
Şurada Graveling tüpleri var.
Thing moves too quickly. We need to slow it down.
Hadi be robot öl be. Lan tuttum geri fırlattım. Nerede iri robot?
Try throwing small fly bombs at the larger ones. Let them kill each other.
İri robot nerede abi, dur. Leo bir işe yara, sen robot oyala. Abi hortuma değiyor ya. Hortuma değiyor attığım.
Raining on fire. Use high ground, Davis. Get them over. Use it.
İndir artık şunu, sıktı artık. Hadi. İşte bu. Abi şu hortuma var ya, attıklarım hortuma değdi, hiç robota ulaşmadı ya. Bunlar burada ne işler karıştırıyor acaba?
Boost me up.
Hadi ver elini birader. Aha. Ne oluyor lan? Çabuk ol çabuk. Bura göçecek gibi duruyor.
Did you hear that? I don't like these sounds. This place is repairing itself. You've seen anything like this before?
Aynı zamanda kendini tamir ediyor yer. Hem savaşçı hem tamirci robotlar demek ki. Sıka sıka geliyorum lan.
Look, there's another fight going on. I hope they just kill each other and we can save our ammo.
Birbirinizi yiyin, ete para vermeyin diyor bak. Tamam, onlar birbirini yesin orada. Adamlar hala delikten çıkıyor lan. Bitti sanırım. Hadi. Nihayet ayağımız yere değdi.
Look, dead loots, broken robots. It's just like in the prison cave. Why are they fighting each other? Don't know. But it looks like we might be part of some larger war.
Meke binelim de hadi. Biz binelim bir kere de şunlara be.
Terminal.
Şu meke bir kere de biz binelim be.
What's going on?
Ana neredeyiz lan? Ana bura nere lan?
So it's me, V. That picture. And the shuttle.
Bu ne abi?
What the hell is this? Are we in space?
We have some goddamn spaceship?
We're in space then. How did we get here?
Lan Truman Show gibi bir şovun içinde miymiş lan bizim şehir yoksa bu zamana kadar?
Did that train shuttle take us here? Our land. Our world. Where the hell is it?
Oh, no. No, look, there!
Abi simülasyonun içindeymişiz lan.
Can't be. That's where we live? Our home is some
Abi Truman Show gibi bir setup'ın içindeymişiz ya.
dome on a spaceship?
Adamlar bizi bir setup'ın içinde akvaryumdaki balık gibi besliyormuş ya.
Yeah. It is. How could we not have known?
Because we're fools, Davis. Our whole lives have been a fucking lie.
Come on, Leo, take it easy. Everything will be okay.
Çok çarpıcı bir gerçek ha.
Okay? Don't tell me everything's gonna be okay. I mean, what the hell are we fighting for? To rebuild a goddamn dome on a fucking UFO? I mean, what's the point of all this?
Leo, you need to calm the hell down. Now, I'm going out there to find my daughter, and you're gonna help me.
Peki gerçek dünya nerede abi?
No, D. We're not gonna find her. You're a goddamn fool.
Don't you fucking say that!
Abi Davis de manyak mıdır, saçmalıyor, mal mıdır nedir?
Now she's out there.
Kardeşim bir setup'ın içinde olduğunu öğrenmişsin, bir uzaylı projesi olduğunu öğrenmişsin, hala ben kızımı bulacağım diyor ya lan. <laughs> Acayip, o da acayip bir kafa.
Listen, D. I'm sorry about what I said. You're right. Let's fight it out and see where it leads.
Hadi lan hadi kalk. Nazlanma. Kalk hadi.
We wasted too much time just sitting here.
So, we're gonna follow the invaders right into their dome?
Yeah. That train must be connecting the different parts of the ship. So let's just keep going and see where this leads. We could deal with our questions later.
All right, D.
Tabii biz uzayda yapay bir yer çekiminde yaşadığımız için yapay yer çekimini adamlar kaldırınca bizim dünyada yer çekimi de kalkıyor. Mantıklı. Vay arkadaş. Hangi yıldızın çevresindeyiz acaba? Güneşin mi yoksa başka bir yerin mi? Başka başka dünyalar da var. Halka dünya gibi. Gelen var mı? Hazır ol lan. Ayık ol. Leo.
There's an elevator.
Tamam, gelen yok.
See where it takes us.
Belli olmaz ha bunların işi.
Those doors are gonna open. We have no idea what is on the other side. Crazy.
We passed crazy a long time ago.
They could be waiting for us.
Yeah?
Come on, slowing down. Get ready. You really want them to tell Layla that we came all this way and then got our asses blown up because we were two cowardly motherfuckers?
Burası nere abi? Uzaylıların mekanı mı burada acaba?
You lucky bastard. Lucky. Not exactly a word I'd use to describe myself lately. Holy shit, man.
This is their world.
Evet, şunların dünyası burada.
I thought we were on a spaceship.
This is their habitat. Their dome. Look, there are people. Children. We gotta get down there, see where they're taking them.
It's like hell, man.
Aa, bizim o şey değil mi ya? Çocuk değil mi o?
Like someone painted a fucking picture of hell.
Karşımda çıkan çocuk. Komutanın götürdüğü çocuk.
No going back now.
Onları da yakalamışlar demek ki.
Not after all we've seen. Come on.
Can't pass through here, D. There must be another way around.
Yeah, let's see if we can find it.
Let's get rid of these stones.
Gel lan gel, buldum bile ben.
Looks like there's a path below them.
Looks like we can get through here.
Careful! Watch your head!
Ne o? Şurada duralım da şöyle. Kenarda tepemize düşmesin.
Stones. Not exactly the way I would decorate the place.
Kaç tanesi gitti? Bayağı gitti herhalde orada.
Let 'em burn!
Gaz tank nerede abi? Nerede? Gaz tankı nerede? Of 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 of. Fena canım yandı. Diğerlerden biri sıkıyor ama dur. Tamam gördüm.
Bu nasıl bir silahmış? Ha, enerji pompalısı bu da. Fişek yerine enerji atıyor. Ne attın lan sen öyle?
RPG on the tower! Take him out, D!
Kulede roket var ama artık indirdik roketi. Bir tane daha var.
Clear. Let's check the area.
Hadi Leo gidelim.
We need all the ammo we can find. Stay focused. They might be waiting for us.
Yine mi sen lan köleci başı? Kölelerin efendisi. Gönder köpeklerini de. Onları bir mermi manyağı yapayım abi. Gönder.
Get ready.
Hazırım her zaman.
Get ready!
Çek pompalıyı. Gel gel. Köprüyü aşağı indirebilir miyim?
Kill those ugly pieces of shit!
İnmiyor.
Let's take them out! Using the grappling!
Köleci, köle efendisi nerede? Köleci başı.
More slaves incoming! Ah! Cover, David! Quick!
Mermim kalmadı lan. Al el bombası. Çok kötü olduk, çok kötü olduk. Leo gidici. Benim mermim yok.
Gonna need some help here, D.
Oradaymış. Geldim Leo. Kalk lan.
Get you back next time.
Kalk hadi.
Thanks. Come on, let's get going.
İki köleden dayak yedin ha.
Thanks. RPG!
Nerede RPG? Kesin lan sesinizi. O el bombası dibimde. Az daha gidiyordum.
He's got a grappling!
Of. Köleci başı bize şey çekti. Abi oyunda yaşadığım en çetin çarpışma şu an bu. Mermim yine bitti ya.
Careful, Davis! More slaves coming! Watch this! Grappling!
Al bakayım. El bombasından başka silahım kalmadı.
Get ready! There are more!
Burada bir şey yapacağım ama şunların gelmesini önlemek için ne yapacağım onu çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Kalk çabuk.
What happened to the big guy?
Oh tamam bitti.
Gone. I'm sure he didn't get too far.
Abi oyunda yaşadığım en şiddetli çarpışma buydu şu ana kadar.
Keep an eye out.
Topla baba topla. Ne var ne yok topla. Evir çevir kıvır çevir topla.
This should help.
Take cover! Enemies on the wall!
Yine tersimizi döndüren duvarlar.
Here, let's jump through this.
Kes lan sesini. Bir yerinde dur lan. Kurt mu var oğlum, bir yerinde dur. Köleler geliyor.
This settlement is built on different gravity planes. Couldn't have always been like this. What do you think caused it? Don't know, but whatever it is, turned this place into hell.
Şurada cephane var.
Above us, D! Watch out!
Another conduit. Let's get through.
Hop. Lan arkamda da var. Şimdi hala sesi geliyor birinin. Lan ölmedin mi? Al. Shotgun. Shotgun. Evet. Shotguncının hain pususu bizi öldürdü abi.
Nice. Check that cave, D.
Shotgun var ya yakında çok tehlikeli ya.
Lead us to that port.
Adam bir koydu mu bum taklattırıyor havada.
What the hell is this place?
We can use these rocks to make it through. You're first.
Aha. Misafirlerimiz var abi.
Watch out! We're under attack!
Aa! Onlar iptal herhalde. Assassin masasin karışım geldi vallahi. Hop. Bırak.
Got another one!
Çabuk. Bırak lan şurayı.
Hadi abi. Eyvallah Leo. Kedolalı fare tuttun ha. Yer çekimini bir kapatırlarsa, bir getirirlerse bittik abi.
These cells, they're everywhere. Yeah, it's like they were thrown apart by some massive accident.
Tamam. Al bakalım. Doğduğunuza pişman ederim oğlum sizi.
Let's keep moving, D. We must be close to the port now.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Inversion'ın bu bölümünü burada sonlandıralım. Diğer bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.